Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuz Minişler Anaokulu Sevgisi Part ikiyi çekeceğiz. Herkese iyi seyirler. Gözlerime bakarak gitmeyi unutmayın. Ben annemi özledim. Ben de. Aynen ben özledim. Evet. Aileleriniz birazdan gelecek çocuklar. Niye gelmedi acaba? Çıkın. Gelin. Üzgünüm geç kaldım. Bir işim çıktı gelirken. Bu yüzden geç kaldım. Gelin çocuklar. İyi anne geldin. Biz, biz gidelim. Sadece o, <clears throat> o alim geldi sanırım. Ah bir daha geldim. Çıkıp gelin. Şey üzgünüm geç kaldım. Benim de çok işim çıktı da e, gelirken geç kalmışım. Tamam ailelerin ay <clears throat> ailelerin sizi alsın da eve gidin. Anaokulu şimdi kapanacak. Çünkü geç oldum. Sizi bekledik. Hadi baba gidelim. Gelin çocuklar. <clears throat> Aa, evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Yani beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Umarım abone olursunuz. Kısa filmdi değil mi?